Merhaba arkadaşlar, ben Kortay. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Egg Wars oynayacağız. Yanımda Ege var.
Merhaba.
Ege benim en iyi arkadaşlarımdan biri oluyor. O, o da beni izleyecekmiş.
Evet öyle.
Um, kırk kişi var. Mesela.
Boş geç ama.
Tamam, girdik. Başlayınca açacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben bu hepsi seviyorum.
Aa, bu map'te. Hoppa! Hepsini aldım. Yalnız.
Hepsine çömdüm.
Yalnız yirmi kişiyiz. ona on oynuyoruz.
<laughs> Oha.
O zaman bir dakika. Çıkı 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 çıkı.
Bak falan mı oldu? Bunun için mi oldu?
Yok yok böyle. Bas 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 bas. Ortaya ortaya ortaya. Ha, on kişi aynı anda ortaya gittiğini
Yalnız bence çok efsane olacak ama neyse.
Onlar sekiz kişi galiba. Bizim sekiz onlar mı? Hayır, biz sekiz kişiyiz. Onlar on.
Bir şey olmaz oğlum.
Ne yalnız.
Biz beş kişi de kazanırız bu oyunu.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Abi tam yetti. Yani tam değil de yani.
Tam mı yetti?
Biraz şey oldu.
İyi, çok iyi yaptın bu lafı. Çöm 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 çöm.
Bas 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 bas. Çat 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 çat, kasıyor kasıyor kasıyor.
Çöm çöm çöm. Çöm çöm. Gelirlerse elini yumrukla.
Allahu Ekber. Lan buradan. Da buradan sarhoş çocuk. Sarhoş çocuk. Aa, ta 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 ta. Çık lan buradan. Yumurtanızı kırmaya geldim. Siz bebeler. Bebeler. Merhaba bebeler. S A bebeler. Merhaba bebeler. Ve kırılmıyor lan. Ha, kırdım. Kırdım.
Yes!
Yeah, G G.
Oh yeah! Beyinlerini verdik. İşte bu be. Çak bakalım. Oh yeah!
Bam.
İşte pro diye buna derler.
Uf, manyak taktik diyeceğiz.
Arkadaşlarınıza bu taktiği yapabilirsiniz.
Ha, onu onu oynarsanız bu taktiği yapın. Ne yapabilirsiniz değil, yapın. Aa, ben kaçın böyle. Herkes size dalsın, siz böyle kaçın. Aa, yapın böyle.
Ölün.
Tabi tabi onların normalde kılıçları olmaması lazım.
Yani en başta geleceğiniz için.
Ha.
Yükseltmek ne istiyor?
Gold. Çık lan oradan. Çık lan. Değişik çocuk. Değişik çocuk.
Bu herkes deri set yalnız Kortay. Sen de bir, bir bok ol yani.
Bekle. Ben kılıç yapayım hemen koşacağım onu. Ya da boşver deri set değil.
Deri set olacağım.
Tamam oldu. Bunların hepsi değişik çocuk ya. Değişik çocuklar.
Zaten benim senin şey mi geldi?
Evet.
Ha, okey. Boşver.
Şunu görüyorum ki. Değişik çocuklar saldırısı. Ta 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 ta.
Oh yeah.
Ah! Abi adam ne yapıyor?
En iyi savunma saldırı adamım.
Ne alaka? O tam tersi değil mi?
Hayır.
Emin misin?
Evet. En iyi savunma saldırıdır.
En iyi savunma. Bundan emin misin?
Evet eminim.
Ha, en iyi savunma tamam. En iyi saldırı savunmadır bence. Ada ana my pony. Gel gel. Abi bunu diamond atayım mı lan sana? Atla lan aşağı yiyorsa. Aha değişik çocuk. Değişik çocuk.
Geri dön. Ganimeti aldın geri dön. Ganimeti al geri dön. Ganimet.
O değişik çocuğu öldüreceğim.
Tamam öldürürsün. Ganimeti al öyle. Lan ortada ganimet var.
Ne ne var ne var, değişik çocuğu öldüreceğim. Abi o değişik çocuk nereye gidiyor? Da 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 da. İşsiz.
Ok alıp vurasım geldi. <laughs>
Bekle gerçekten yapacağım.
Ok çok pahalı. Bak arkamda diamond vardı. Ok almana yardımcı oldu. Ama adam çömdü. Sen de çöm. Çöm buraya. Çöm. Burası senin yuvan. Çöm buraya.
Tamam. Tamam tamam.
Abi çok kasıyor. Düşersem ağlarım.
Yani.
Temiz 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 temiz. Abi çok hoş bir ev değil mi?
Ya bence güzel.
Bence de çok hoş bir ev.
Yapraklı mapraklı bir şey.
Yani hoş bir ev yani. Arka bahçesi de evlerle dolu. Yani.
Arka bahçesi evlerle dolu. Oh my god.
Oh yeah ama ok lazım. Lazım lazım lazım. Lazım.
İşte ben onu da düşünüyorum kardeş.
Oh yeah. Tamam şimdi gidip o adamı öldürelim.
Biraz daha değişik çocuk. Değişik çocuk çıkar mısın? Değişik çocuk. Oo yendik. C C. Demir Power. Yendik.
Senin sayende kazandılar Kortay.
Aynen. I am a easy win bitches. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, hepinize görüşürüz.